Geçen hafta Küheylan, Ispartalı çocukların hörrüş oyununu seyredemediği için çok üzülmüştü. Biz onun yerine de seyredelim, ne dersiniz? Çocuklar önce ebeyi seçmek için sopalarını atarak lomaya vurmaya çalışıyorlar. Lomaya vuran ebe olmaktan kurtulacak. Hmm, şanssızlık. Sona kalan bu çocuk ebe oldu. Oyun başladı. Şimdi ebe lomayı çukura sokmaya çalışırken diğerleri de uzaklaştırmaya çalışacaklar. Hah, işte başardı. Ebe lomayı çukura soktu. Şimdi oyun yeniden başlayacak.
Arkadaşlar artık bu kadar yeter. İsterseniz evlerimize gidelim. Pekala. Oldu. Biz bu oyuna hörüş deriz. Nasıl? Siz de öğrenebildiniz mi? Eğer oynarsanız bizleri hatırlayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Sahi biz oyuna daldık, evliyamızı ve Küheylan'ı unuttuk. Onlar Afyon'a vardılar mı dersiniz?
Bıktım senin şu merakından. Sana kaç kere söyledim biraz dikkatli ol diye. Senin şu şeker merakın yüzünden şimdi biri görecek, yakalanacağız Küheylan. Hı? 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 Hı?
Oh.
Sana kaç kere söyledim biraz dikkatli ol diye. Senin şu şeker merakın yüzünden şimdi birisi görecek, yakalanacağız.
İsteyerek yapmadım ki. Kendisi böyle bir şey yapsa insanlık hali der. Benimki de at hali. Ne yapalım, kazara oldu. Görmedim işte. Üstelik benim onun gibi iki ayağım yok ki. Dört ayağımı kontrol etmem zor oluyor.
Hadi homurdanmayı bırak da dikkatli yürü bakalım, gözünü dört aç.
Kaymaklı şekeri sevmesem bu maceraya girmezdim ama ne yaparsınız ki benim de, Efendim Çelebi'nin de en sevdiğimiz tatlıdır Afyon kaymağı.
Afyon denince ilk akla gelen şeylerden birisi olan Afyon kaymağı aslında kaymaklı şekerdir.
Ay. İşte kaymak yapan bir yer bulduk. Hemen görünmez olalım. Aman Küheylan, içeride biraz daha dikkatli yürü.
Burada üretilen kaymağın kalitesini başka hiçbir yerde göremezsiniz.
Esasen kaymaklı şeker ve kaymaklı lokum ilk defa bu yüzyılın başında Afyon'da yapılmıştır. Kaymak manda sütünden yapılır. Bu hayvanların daha iyi beslenmesi için haşhaş küspesi en iyi besindir. Bakın bu güzel kaymak şekerinin nasıl yapıldığını yerinde görelim. Şeker önce kaynatılır. İçine limon tuzu katılır. Sonra belirli ısı derecesinde kaynatılmaya devam edilir. Sonra soğutma banyolarına geçirilir. Soğuması beklenir ve toplanmaya başlanır. Buradan mermerlerde alıştırılır. Sıra geldi şekerin ağartılmasına. Şimdi de süt kaymağı karıştırılarak yoğrulacak.
Mermere tekrar alınan kaymak şekeri dinlendirildikten sonra kalıplara alınır ve istenilen biçimlerde kesilerek yenilmeye hazır hale getirilmiş olur. Bugün Afyon'un iç turizminde önemli rol oynayan Afyon kaymağı pek çok yan kuruluşunda temelini oluşturmuştur. Halen Afyon'da altmışın üzerinde imalatçının geçim kaynağı Afyon kaymağı ve Afyon lokumlarıdır. Afyon'un bir başka ünlü yiyeceği de özenle yapılmış sucuklarıdır.
Çocuklar, bu lokumlar neli?
Fıstıklı, naneli, güllü, haşhaşlı.
Teşekkür ederim.
Merhaba, adım Vural. Bu da kardeşim Burcu. Bu dükkan bizim. Afyon şekeri ve afyon kaymağı yapıyoruz.
Abi, arkadaşlarımıza hoş geldiniz dedin mi?
Aa sahi onu unuttum. Afyon şekeri, afyon kaymağı derken arkadaşlarımıza hoş geldin demedim. Size daha şehrimizi bile gezdirmedik.
Abi, bugün Halife'nin diş gölyesi var. Geç kalmayalım.
Oldu ama ilk önce Gazlıgöl'e gidelim.
Bir tane daha yersem çatlayacağım. Hadi al bunu da sen ye ki şehri gezerken acıkmayasın.
Şimdi gelin bu tok karınla şehri gezin. Halbuki şöyle rahat bir yer bulup biraz kestirsem ne iyi olurdu.
Yemezsen yeme. Tatlı yemelisin ki tatlı konuşasın. Yine homur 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 da homur homurdanıyorsun.
Afyon ilinin kuruluş tarihi oldukça eskilere dayanır. Hititler döneminden bu yana da adı sürekli değişmiştir.
İsmine kaynak olan Karahisar sözcüğü, şehrin ortasında yükselen ve volkanik bir kütle olan tepeden gelmektedir. Afyon sözcüğü ise yörede bol miktarda üretilen haşhaş ya da afyon bitkisinden alınmıştır. Uzun yıllar Afyonkarahisar adını taşıyan şehir, daha sonra sadece Afyon kelimesiyle anılır olmuştur. İlin en belirgin tarihi kalıntısı, iki yüz yirmi altı metre yüksekliğindeki Sivritepe üzerinde yer alan kaledir. Tarihin her devrinde önemini koruyan kale, Selçuklular döneminde devlet hazinelerinin korunduğu güvenilir bir sığınak yeri görevini de üstlenmiştir. Milattan önce bin üç yüz ellide ikinci Murşil tarafından yapıldığı bilinen kaleye Hititler Hapanova adını vermişlerdir. Selçuklular döneminden kalan Ulu Cami, şehrin en eski camilerinden birisidir. kırk sütun üzerine kurulan tavan düzdür. Selçuklu süsleme ve oyma sanatının izlerini taşır. Gedik Ahmet Paşa Külliyesi içindeki İmaret Camii bin dört yüz yetmiş ikide yapılmıştır. Taş işçiliğiyle ünlüdür. Ulu Cami yakınlarındaki bu sokaksa sanki eski Osmanlı sokaklarını günümüze taşıyan bir tarih hazinesidir. Kanuni Sultan Süleyman'ın üzerinden iki defa geçtiği Kırk Göz Köprüsü, üç yüz yetmiş beş metre uzunluğunda altmış dört gözlü mermer bir köprüdür. Bolvadin yönündeki yüz yetmiş beş metresini ve yirmi iki gözünü Mimar Sinan yapmıştır.
Sultandağ'ın Selçuk mahallesindeki Sahip Ata Kervansarayı, bin iki yüz kırk dokuzda Selçuklu Veziri Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırılmıştır. Orta avluda kare biçimli iki katlı bir köşk mescidi vardır. Buralarda han odalarının bulunduğu bölme. Milattan önceki dönemlerde bile bir yerleşim yeri olan Bolvadin sokakları, tarihi evleriyle geçmişi günümüze taşıyan bir zenginlik kaynağıdır. Bunca zenginliği sergileyecek bir müze binasına henüz kavuşamayan ilçedeki tarihi eserler, lisenin bahçesinde sergilenmektedir. İşte çeşitli dönemlere ait eserlerden bazıları. Afyon'un Şirin ilçesi Çay'a geldiğimizde çay bahçeleriyle karşılaşacağımızı sanıyorsanız yanılırsınız. Zira burada çay bitkisi yetişmez. Adının kaynağı nereden gelirse gelsin, şirin bir ilçedir Çay. İlçedeki Taşhan, bin iki yüz yetmiş sekizde Mimar Oğul Bey bin Muhammed tarafından yapılmıştır. Kapı üzerinde bir de aslan figürü bulunur. Giriş kapısı kesme taştan yapılmıştır.
Taşhan'ın yanında bulunan Taş Medrese, Selçuklular döneminde Yusuf bin Yakup tarafından yaptırılmıştır. Yay kemerli girişin hemen üzerindeki aslan kabartması dikkat çekicidir. Döğer'in Üçler Kayası köyü yakınlarındaki Aslan Kaya, Frigyalılardan kalmadır. on bir metre yüksekliğindeki kayanın bir yüzünde ana tanrıça Kibele'nin kabartması bulunur. Diğer yüzünde ise aslan kabartmaları vardır. Göğüş Vadisi'ndeki bir başka tarihi kalıntı ise Aslantaş anıtıdır. on buçuk metre yüksekliğindeki bu anıt mezarın iki yanında ikişer aslan kabartması görülür. Bu da yılan taş. Yıkılan aslan kabartmasının kuyruğunun halk arasında yılana benzetilmesinden dolayı bu isimle anılır. Maltaş denilen yerse bir açık hava tapınağıdır. Döğer kasabasındaki bir başka tarihi kalıntı da ikinci Murat zamanında yapılan han ve kervansaraydır. Eski Halep yolu üzerinde bulunan yapı iki bölümden oluşur ve iki katlıdır. Afyon'un Kurtuluş Savaşı'ndaki yeri ve önemi de ayrı bir değer taşır.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki Zafer Anıtı ise yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Afyonkarahisar'ın Yunan saldırısından kurtarılışını canlandırmak üzere inşa edilmiştir. Kaide kısmı ise savaşı ifade eden rölyeflerle süslenmiştir.
Yöremizin coğrafi özellikleri nedeniyle bazı yerlerde şifalı sular çıkar. Bunlardan biri de Gazlıgöl kaplıcasıdır.
Yöremize ait tek efsane bu kaplıcayla ilgilidir.
Hadi çıkalım.
Midas'ın güzel mi güzel bir kızı vardır. Günün birinde bu güzel kız bir hastalığa yakalanır. Midas ülkenin her yanından hekimler çağırtır. Ama hiçbiri de kızının derdine bir çare bulamazlar. Ağrıları günden güne artan kız artık dayanamaz ve dağlara kaçar. Midas üzgündür. Kızının peşine adamlar salar. Bir gün kız bir göl kıyısına gelir. Avuç avuç su içer. Eline koluna sulardan değer. Ve bir anda acılarının dindiğini hisseder. Durumu Midas'a ulaştırırlar. Midas hemen buraya bir havuz yaptırır. Zamanla burası ciltlerindeki yara berelere şifa arayanların uğrak yeri olur. Ve bir de kaplıca yapılır. İşte bugünkü Gazlıgöl kaplıcası o günkü havuzun yerinde kurulmuştur. Halen burada modern bir de kaplıca binası inşaatı devam etmektedir.
Bunca yol geldikten sonra yıkanmayı hak ettik değil mi Küheylan?
Ben neden yıkanmıyorum sanki?
Hı?
Eyvah, buraya geldiğimiz tren de gitti. Nasıl döneceğiz şimdi?
Tren kaçtı diye endişelenme. <laughs> Küheylan, yürüyerek gideriz.
Oo, tabii üzülecek ne var bunda? Yürüyecek olan benim. O nasıl olsa benim sırtımda gidecek.
Suratını asma hemen, şaka yaptım. Buraya belirli saatlerde tren gelir. Biz de bir dahaki sefere gelecek trenle döneriz.
İşte buna çok sevindim.
Hadi Küheylan, durma orada, bin şu vagona.
Kendisi görünmez oldu, vagona bindi, beni unuttu. Şimdi de hadi sen de bin diyor. Ya bir gören olursa?
Hadi gevezeliği bırak da şu otu kokla. Çocuklar Hanife'nin diş göllesine gidecekti. Biz de yetişelim.
Tuzu verir misin de?
Diş göllesi, bebeğin ilk dişi çıktığı zaman düzenlenen bir törendir.
Göle de çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet. Tuzu verir misin?
Buğday, nohut, fasulye gibi kuru sebzeler ve fındık, fıstık, üzüm, leblebi gibi çerezler ilavesiyle yapılır.
Birazcık tuzu verir misin? Arkadaşlar diş gel.
Eve gelen misafirlerin ev sahibine yumurta getirmeleri de ayrı bir törendir. Yumurtanın uğur getireceğine inanılır.
Çocuklar, Afyon'un neyi meşhur bilen var mı? Kaymağı. Kaymağı. Haşhaşı. Senin var mı Sema?
Bu kutlamanın bir özelliği de tepsiye konan bu yiyeceklerin arasına para, ayna, makas, kalem ve bunun gibi şeyler konur ve çocuğun bunlardan birisini alması beklenir. Böylece çocuğun gelecekteki mesleğiyle ilgili yorum yapılır. <laughs> Bu çocuk parayı tercih etti.
Diş göllesi de de güzelmiş. Bu adet çok eskilerden kalmıştır Küheylan. Hala devam etmesi de güzel. Küheylan, Afyon için yazdıklarım arasında Şemseddin Ahmet Karahisari ile ilgili olanlar çok değerlidir. Aynı zamanda şair de olan bu zatın en hünerli özelliği hattatlığıdır. İstanbul'daki Süleymaniye Camii'nin kubbesinin ortasına yazdığı o güzel ayet, onun ustalığını gösterir.
Ayrıca kubbeyi taşıyan ayakların köşelerinde yazılı olan halifelerin adları, üst kat pencereleri üzerindeki güzel yazılar da hep onun hünerli ellerinden ortaya çıkmıştır. Böylece çocuklarımıza Afyonlu Hattat Karahisari'yi de tanıtmış olduk.
Diş göllesini nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Afyon'a bir daha yolunuz düşerse kaymaklı şekerimizin tadına bakmayı unutmayın.
Gideceğiniz yerdeki kardeşlerimize bizden de selam götürün.
Ben bir gezginim, işim gücüm gezmek, gezip gördüklerimi insanlara götürmek.